Merhabalar dostlar. Bu videomuzda özellikle hani işe yarayacak kısa bir video ile karşınıza çıkmak istedim. Zaman zaman sorulan bir soru vardır. Yüksel abi, güvenli horoz nasıl düşürülür diye. Şimdi eskiden bir problemimiz vardı. Üreticilerimiz iğne sertlikleriyle horoz sertliklerini karşılıklı düzgün ayarlayamıyorlardı. Bu nedenle özellikle yatakta horoz düşürücü yok iken boşa horoz düşürüldüğü zaman yarı otomatik av tüfeklerinin iğnelerinde kırılma oluyordu. Aslında sadece onlarda değil, süperpozelerde de oluyordu. Pompalı tüfeklerde görülüyordu. Sonra uzun bir zamandır yaşamadık bu problemi çünkü iğneler eskiden çok sertti. Derken sonra düzgün bir şekilde iğne sertliklerini ayarlamaya başladılar ve bu problem ortadan kalktı ama buna karşılık gene de hani dikkat etmeniz gereken de bir konudur. Şimdi gerek av bayilerinde gördüğünüz horoz düşürücüler vardır. Onları satın alabilirsiniz. Pek çok videomda özellikle evde av tüfeği eğitimi yapabilmek için çevreye zarar vermeden muntazam silah eğitimleri yapabilmenizi sağlayan bu patlamış kapsül ile doldurmuş olduğu mesela pek çok videoda gördüğünüz bunu. Barut hakkı yerine bulgur, üzerine tapa, üzerine 32 gram saçma koyarak doldurmuş olduğum bu manevra fişeklerini mesela elinize şöyle alıp kavradığınız zaman ayrıca gerçek fişek hissi veren bu malzemeyi de kullanabiliyordunuz ama sizde hiçbirisi yok. Fişekle dolduramıyorsunuz. Ya abi ne yapacağız? Başka bir yolu yok mudur bunun? Şimdi tüfeğimizi boşalttık. Bakınız. Size basit bir yol göstereceğim. Tüfeğimizi boşalttık. Sonunda mekanizma kurma kolu her neyse geride kaldı. Şimdi bakınız. <clears throat> Bunu ben bir düşürüyorum. Bunun tam şurasında, şurada, görüyor musunuz? Tam şurada av tüfeğinizi yavaşça şurayı bu şekilde bir kurcaladığınızda hemen hemen şu hizaya geliyor. Bir yer benim tüfeğimde mesela. Orada bir kavrama noktası var. O kavrama noktasını şöyle arkasında tetiği çektiğimde horoz düşmüyor. Biraz daha bakın ileri bile olsa oranın gerisindeyim. Tetiği çektiğimde gene düşmüyor. Ama şu sesi sizlere bir duyurmak istiyorum. Bakın.
Şurada. Bir tık sesi gelecek. Gördünüz mü? Horozum düştü. Tekrar bir kuralım. Mekanizmayı ileri sürelim. Şurada. Dikkatle dinleyin. İşte burada <clears throat> ben horozumu düşürdüm. Burada yaptığım şey aslında şu. Mekanizmanın arka alt tarafına horozun alt tarafını hafifçe şöyle dokunduracak kadar bir basınçla vurduruyorum. Şimdi bu benim horozumun ezilmemesini sağlıyor. Mekanizmanın da ezilmemesini sağlıyor. Çünkü kurulu horoz yani şu şekilde mesafeli vurmuyor. Haliyle çok yüksek bir basınç yaratamıyor. Hemen şurada bir yerde vurmasıyla tık diyor o kadar. Çok hafif bir hareket ile horozumuz düşüyor. Ardından bunu ileri sürmek suretiyle horozumu düşürüyorum. Dikkat ediyor musunuz? Ve bu dediğim gibi tüfeğime, iğneme, mekanizmama ve horozuma zarar vermiyor. Yani herhangi bir horoz düşürücü aparat kullanmadan horozlarınızı rahatlıkla düşürebilirsiniz. Şimdi bu özellikle kilitlenme gerçekleşmeden tetiği çektiğiniz zaman horoz düşen mekanizmalarda rahatlıkla yapabileceğiniz bir şeydir. Bu anlamda hemen herhalde yarı otomatikte bunu yapabiliyor olmanız lazım. Benim bütün yarı otomatiklerimde kinetik ve gazlı olmak suretiyle rahatlıkla yapılabiliyor. Şimdi pompalı tüfeklerde mesela sarsılmaz kobra vardır, eski M4. Onunla yapamazsınız. Çünkü mekanizma ileri gidecek ve kilitlenme gerçekleşecek. O zamana kadar tetiği çekseniz bile horozu bırakmaz. O tip bir tüfekte mesela yapamazsınız. Ama genel olarak av tüfeği mekanizmalarımız söz konusu olduğu zaman bu işi rahatlıkla yapabilir, herhangi bir aparata ihtiyaç duymadan. Ne tüfeğinizin iğnesine zarar vermeden, ne mekanizmanın gövdesinin arka altına zarar vermeden, ne horozunuza zarar vermeden güvenli bir şekilde aynen burada gördüğünüz gibi horozlarınızı düşürebilirsiniz. Şurada işte.
Duyuyor musunuz? O kadarcık varlığı yokluğu bile belli olmayan bir tık ile horozumuzu güvenli bir şekilde düşürdük dostlarım. Diyerek <clears throat> bakınız bu işe yarar ama kısa videoyu burada bitirmek istiyorum yüksek müsaadelerinizle. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Ben Avcı Yüksel KOÇERDİN. Hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar dilerim. Hoşça kalın.